bin dokuz yüz otuz yedi yılında bir Eylül akşamı on arkadaş iki sandala binerek Florya'da geziyorlardı. Bir ara Deniz Köşkü'nden bir sandalın kendilerine doğru geldiğini fark ettiler. Herkes gürültüyü kesmişti. Atamızın gür, aynı zamanda müşfik sesi duyuldu. Çocuklar, eğlentiniz çok hoşuma gitti. Aranızda bulunmayı arzu ettim. Gençler bu ani ziyaretten son derece memnun ve heyecanlı. Derhal atanın bizzat kullandığı sandalı aralarına alırlar. Üç sandal mehtaba karşı yol alırken ata, "Aferin çocuklar. Türk gençleri hem çalışmasını hem eğlenmesini bilmelidir. Memleket sizindir. Çalışın ve eğlenin" der. Gençler hep bir ağızdan bütün millet gibi kendilerinin de minnettar olduğu bu güzel vatanın güzelliklerinden onun sayesinde yararlandıklarını tekrar tekrar söyleyince Atatürk yine, "Çocuklar" der, "ben bu inkılabı sizin babanızla, dayınızla, ananızla, velhasıl bütün vatandaşlarımızla yaptım. Bu sizin hakkınız. Ancak görüyorum ki bana karşı güveniniz çok kuvvetli. Size bir soru soracağım. Kabiliyetsiz bir milletin başında bulunsaydım bu inkılabı yapabilir miydim?" İçlerinden Sadi adında biri atılır. Atam der, siz kabiliyetsiz bir milletin başına gelmezdiniz. Çünkü kabiliyetsiz milletten böyle şef çıkmaz. Ata heyecanla ayağa kalkarak bu gencin elini sıkar ve bunu söylemenizi bekliyordum der. Türkiye Cumhuriyeti Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde verilen ve uzun süren bir bağımsızlık mücadelesinden sonra kurulmuştur. Ülkenin bağımsızlığını kazanmasını sağlayan ve müteakiben yeni Türk Devleti'ni kuran Atatürk, sık sık yurt gezilerine çıkmıştır. Bu geziler esnasında milletiyle daha yakından temas kurma imkanına sahip olmuş. Uzun süren savaşlardan yeni çıkmış olan halka moral vermiş, yeni kurulan Türk Devleti'nin muasır medeniyetler seviyesine çıkması için yapılması gerekenler konusunda onları bilgilendirmiş, yaptığı devrimlerin uygulanışını görmüş ve yapacağı devrimlerle ilgili de kamuoyu oluşturmuştur. Gerekli kamuoyu desteğini sağladığına inandıktan sonra da yapmak istediği devrimleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde uygulamaya geçirmiştir. Gerçek liderler, içinde yaşadıkları toplumların içtimai ve kültürel durumunu bilen ve de ondaki gizli kudrete inanıp ortaya çıkaran insanlardır. Yani halkından kuvvet alan ve ona destek olan insandır. İşte Atatürk, bu gibi hasletlere sahip eşsiz bir liderdir.
Atatürk'ün en mutlu anları şüphesiz onlar ile birlikte ve iç içe olduğu zamandır. Atatürk için milleti tükenmez bir ilham kaynağıydı. Çoğu zaman milletinin ihtiyaçlarını ve dertlerini anlamak için aralarına iner, isteklerini büyük bir zevkle dinler, gerçekleştirmeye çalışırdı. Atatürk milletiyle bu görüşmelerini tam bir samimi hava içinde yapardı. Ona göre millete hizmet edenler açık kalpli olmalı. Yapılacak olanlar olduğu gibi anlatılmalı, gerçek ifade edilmeli ve safsatalar ile millet kandırılmamalıydı.